İçeceğiz lan. Korona var ha. Biliyor musun? Abla kapat şunu ya.
Hayır, karışma sen.
Aa, kapatmayacaksın yani. Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün noodle yeme kapışması yapacağız ablamla beraber. Kim daha hızlı bitirirse ödülümüz ne? Hiçbir şey tabii ki de. Kim daha hızlı bitirirse ödül olarak TikTok hesabının linkini aşağı açıklama kısmına koyacağız. Kabul mü? Tamam. Başlıyoruz.
İnsan bir iki üç.
bir, iki, üç. Seninkinde su var, benimkinde yok ama.
İşte seninkisi çekti. Değiştirelim mi?
Değiştirmek istiyorsun yani. Şimdi burada adalet nerede? Neyse ya. Yemek aynı. Su, su sıkıntı olacağını zannetmiyorum.
O çekti.
Ama makarnanın içine o su girdi ha.
Evet, çekti işte.
Tamam işte başla.
Yavaş ye lan. Yavaş ye.
Yavaş yeme. Terledim. Bunun içine acı biber mi koydun? İçine acı biber koymuş. Lan bunun acısı yetmiyor mu? Çok pis terledim. Abo. Çok pis terledim. Acı bibere bak ya. Nere acı bibere bak. Koymuş acı biberi. Ter küp oldum, ter küpü. Şu an var ya. Hamama gitmiş gibiyim ya. Her yerim tere oldu. Ulan kendi acısı yetmezmiş gibi gidip içine bir de acı biber koymuş ya.
Bir şey söyleyeceğim.
Abo! Bizim bir acı biber yeme kapışmamız vardı. Ben o videoyu sildim. Onun gibi oldu lan bu. Burnum aktı. Ağlıyorum.
Çok pis acı lan bu. Ne oldu? Yenildin. Nereye çok kötü oldum ben ya. Şu an her yerimde ter akıyor. Ya acı biberi bastırırsın. Ne oldu? Ne kadar kalmış? Su mu kalmış sadece?
Bir şey söyleyeceğim ama benimkisi sıcaktı.
Ha, benimki soğuktu zaten, buzdolabından çıkardılar. İkimizinki de sıcaktı arkadaşlar. Böyle acı biber görmedim ben. Bu sesi çıkarmak çok istiyordum. Biliyor musun? Çıkarsana. Nazik yeme lan. <laughs> Zaten kaybettin. Nerem de bizi seyrederken var ya. Ben kendimi bir dakika. Oy anam. Ulan mendil de yok, hiçbir şey de yok. Bu nasıl bir ev? Ay. Hamama girdim, hamamdan çıktım nene. Her yerde ter akıyor. Hay. E bir de bir tane ıslak mendil yok mu oğlum? Hiçbir şey yok mu ya? Kazanan benim de. Ye ye, sen bir saat yiyorsun zaten. Öleceksin öleceksin, dikkatli ye. Ay. Ne oldu? Yine ezdim seni. Bu kaçıncı video lan seni ezdiğim? Burnum akıyor. Böyle bir şey yok. Abi bu video izlenmezse ben hayatım boyunca bir daha böyle bir şey yapmam. Arkadaşlar en az yüz like bekliyorum sizden. yüz like gelirse bunun ikincisini çekeceğiz. Bu sefer farklı bir video olacak. Oğlum içine acı biberi koyan sensin, ben değilim ha. Ay. Burnum akıyor. Aa. Allah'ım. Burnumu kendime çekiyorum. Vallahi yemin ederim bütün... E... Daha bunu bitmiş kabul ediyorsun değil mi? Bunları da yalamamı istemiyorsun herhalde. Yalamayayım istersen.
Gün kaldı, ne aldı? Acı biberi koyan kendisi arkadaşlar. Ben koymadım. İnanın kendi acı biberi zaten buna yetiyor. Bir tane noodle aldık nene. Bir tane ona, bir tane kendime aldım. Tamam mı? Dedim bir tane kapışma yapalım. Gitmiş içine acı biberi dayamış. Ulan acısı yetmiyor mu zaten? Dayamış, bu sefer bak içemiyor. Ne oldu? Sen yarım saat onu içersin daha. Daha keyfine bakıyorsun ha. Kaç dakikada içtin lan? Burada rakiplerime sesleniyorum. Ben yeme yeme kapışları... Konuşamadım. Yemek yeme kapışmalarında herkesi ezerim. Rekabet piyasada çok var. Gerçekten bir tane mendil mendil hiçbir şey yok ya. Of. Çok pis terledim ben ya. Hamama girmiş çocuklar gibiyim nene. Her yerimde ter. Ulan banyo mu yaptım? Hamama mı girdim? Ulan bir tas bir şey yedik ya. Kaç dakikada ben içtim abla? Keşke dakika koysaydık. Bir dakikada bitiren kazanır diye. Benim dakika sürdü mü acaba? Gerçekten benim dakika sürdü mü?
Bilmem.
Yarım saniye falan sürdü galiba. Ya da kırk beş dakika, kırk beş saniye. Nenem orada bizi seyrediyor. Nenem şok içerisinde. Vallahi. Evet, e, ilk önce yorumlarınızı alalım.
Ay çok güzeldi.
Tabii burnumdan soldum. Her yerim ter.
Ne çok güzel değil miydi?
Nenemden bir cevap yok. Nene cevap ver ver, sıkıntı yok. Ne diyorsun? Kazanırdım diyordun. Videodan önce de bana dedi ki ben kesinlikle kazanırım. Alırım bu maçı dedi. Alamadı.
<coughs> Yalnız seninkisi suyu çekmiş.
Yorumlarınızı alalım. Ama ne alaka şimdi ya? Değiştir. Keşke değiştirseydim lan.
Kabul etmiyorum.
Keşke değiştirseydim. Tamam. Eğer bu videoya yüz like gelirse bunun ikincisini çekeceğiz. Bu sefer de on tane noodle. Kabul mü?
Tamam.
on noodle sana, on noodle bana.
Kabul. Aynı acılıkta.
Eğer yüz like gelirse. He?
Aynı acılıkta.
Aynı acılıkta. Tamam, tamam. yüz like geleceğini zannetmediğim için aynı acılıkta olacak. Kesinlikle aynı acılıkta olacak. Ve kapışma yapacağız. Bakalım kim kazanacak. Ben kazandım. Hediyem nerede? Hediyem nerede? Hediyem. Videoya like atın diyor. Evet, videonun sonunu sen yap abla. Hediye olarak da sen yap sonunu.
Yok, hayır.
Hadi bu sefer de sen yap. Ya senden geçmişte de istemiştim.
Ya benim boğazım şu an ağrıyor. Hayır.
Tamam işte o yüzden cezası da bu. Hayır, yapman lazım.
Hayır.
Cezası abla, hadi videoyu kapat. Hadi abla hadi. Hadi videoyu kapat.
Evet arkadaşlar, böyle saçma <laughs> kesin.
Dudağım yanıyor.
Yeni serilerde görüşmek üzere.
Yeni serilerde mi?
Abone <laughs>
Tamam. <laughs> Yeni serilerde. Evet tamam.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Like. Like mı?
Like.
He, like. Like atın arkadaşlar.
Sizleri seviyormuş kendisi.
Siz, sen sevmiyor musun?
Verdi. <laughs>
Sen nasıl bir insansın ya? Bunun TikTok'una abone olmayın arkadaşlar. Takip etmeyin.
TikTok'uma ve Instagram e, sayfama abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı.
Ay abone diyorum.
<laughs>
<laughs> Instagram sayfamı takip etmeyi unutmayın.
Abone olsunlar. Evet.
Ve TikTok sayfamı abone olmayı.
Kendisinin TikTok ve Instagram'ını aşağıda açıklama kısmında vereceğim arkadaşlar.
Vermiyor.
Kendisinin TikTok'unu takip etsinler.
Vermiyor. Instagram'ı, Instagram, Instagram.
Tam TikTok'unu söyleyeceğim. Tam yok, Instagram yok.
Vermiyor.
Instagram'da zaten beni geçmişsin.
Vermiyor.
Benim dört yüz takip. Ben kendi Instagram hesabımı hiçbir zaman vermedim ha.
Vermiyor. Bana ne? Benimkini vermez.
Ben şu an terliyorum ya.
Ben şu an misafirim.
Ya hiç durduk yere terliyorum yemin ederim var ya.
İstediğim. Aa.
Her yerimde su akıyor nene. Neyse tamam hadi kapat. Bitir.
Tamam.
Bitti mi? Bu mu bit bitiş hali? Abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Ben hızlı bir şekilde bitirdim. Gerçekten de... Ne yapıyorsun lan orada? Ya, ya ben böyle bir şey görmedim ya. Sen kendin demin önce ne dedin? Abone olmayı, like atmayı, like, like ne ya?
<coughs> Like atmayı dedim.
Ha onlar da anladı. Neyse hadi görüşürüz. Bay bay.